7500 liralık ödülle birlikte ayrılacaklar buradan. 329 puan aldılar 5 jüriden toplam olarak. Yine Develi Hüseyin Şahin Meslek Yüksekokulu, Rümeysa Özbay, Hilal Bedir ve Zübeyde Çatal. Falafel, patates püreli pirzola ve cennet çamuru yapmışlardı. Gerçekten çok şık sunumlardı. Ben tatlarına bakmadım ama görselleri aklımda. Nefis bir ekip. Birbiriyle çok iyi anlaşan bir ekip. Sorumluluk paylaşımını harika yapmış bir ekip. Ve bunun sonucunu da aldılar. Kayseri'den buraya kadar geldiler ve tabii ki ödülle ayrılıyorlar buradan. Okullarına da bir kupa daha götürmüş oldular. Ne mutlu, ne mutlu. Hem okullarına, hem anne babalarına, hem eğitmen şeflerine. Tebrik ediyoruz sizleri.